Hallo, merhaba. Bugün Präpositionen, edatlar konusunun beşinci videosuyla karşınızdayız. Bugün yer bildiren, yön bildiren tümleçlerin son kısmını sizlerle göreceğiz. Bugün daha çok woher soru zamiri üzerinde duracağız. Hemen başlayalım. Die Orangen kommen aus Südafrika. Portakallar Güney Afrika'dan geliyor. Die Eier sind vom Bio-Bauernhof. Yumurtalar organik çiftlikten geliyor. Weitere lokale Präpositionen plus Dativ, yani yer bildiren edatlara bakacağız bugün. Yer bildiren edatlara. Plus Dativ, datifle kullanılan hem de yer bildiren. Aynı zamanda akuzatifle kullanılanlar da var. Onları da göreceğiz. Önce woher sorusuna bakalım. Bu önemli. Nereden? Bu nereden sorusuna hangi edatlarla cevap veriyoruz? Aus ve von edatlarıyla cevap veriyoruz. Aus Türkçe den, dan anlamında. Bakalım nerede kullanılıyormuş? Herkunft, kökenle ilgili. Yani nereden geldiğimizi, memleketimizi, uyruğumuzu söylerken aus'u kullanıyoruz. Gegenteil von in, in yani içinden ifadesinin zıttı. Bakalım, kommen Sie aus Mexiko? Meksika'dan mı geliyorsunuz? Ya da Meksikalı mısınız? Nein, ich bin aus Chile. Hayır, ben Şileliyim. Sie nimmt das Buch aus dem Regal. O kitabı raftan alıyor. Yani çıkarıyor anlamında. Ich trinke aus dem Glas. Ben bardaktan içiyorum. Ich trinke aus der Tasse. Ben fincandan içiyorum. Ich komme aus dem Urlaub. Ben tatilden geliyorum. Ich fahre in Urlaub dersek ben tatile gidiyorum olur. Bakın, geliyorum derken aus, e, gidiyorum derken in, tatildeyim derken ich bin im Urlaub şeklinde kullanıyoruz. Bir de von var. Von, den, dan anlamında. Bakın Türkçe'de ikisi de den, dan ama von ve aus'un kullanıldığı yerler farklı. Bewegung weg von bla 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 bla. Yani hareket var, bir yerden ayrılma var, e, kopma var. E, onu ifade ediyor. Sie kommt von ihrer Mutter. Yani o annesinden geliyor. Sie kommt gerade von der Arbeit. O işten geliyor.
Iss bitte vom Teller, lütfen tabağından ye, nicht vom Tisch, masadan değil. Burada da kısaltmayı görüyorsunuz. Vom, von artı dem, vom Strand örneğimizi de vermişik. Aber jemand zeigt auf etwas, kommst du von dem oder von diesem Strand? Burada da açık bir şekilde yazabilirsiniz. Gösterme varsa, işaret varsa. Evet. Devam edelim. Şimdi burada woher, nereden sorusuna cevap veren edatları gördük. Burada bir tane nerede sorusuna cevap veren bir edatımız var. Wo sorusuna. Gegenüber, in karşısında. Gegenüber steht vor oder hinter den Substantiv. Yani karşısında ifadesi e, ismin önünde veya arkasında olabilir. Immer hinter dem Pronomen, ama her zaman zamirin arkasında, zamirden sonra gelir. Gegenüber dem Kaufhaus ist der U-Bahn-Eingang. Yani mağazanın e, karşısında metronun girişi var. Dem Kaufhaus gegenüber e, yine aynı anlamda. Sie steht mir gegenüber, o benim tam karşımda. Bir de Akuz ve weitere lokale Präpositionen plus Akuzativ, yani akuzatifle kullanılan var. Akuzatifle kullanılan. Onlara bakalım şimdi. Durch, den, dan, in içinden. Hast du Lust? İsteğin var mı? Bummeln wir durch die Altstadt. Yani e, eski şehrin içinden şöyle bir gezinti yapalım mı? Altstadt genelde şehrin ilk yerleşilen yeridir. Onu söyleyelim. Yani eski şehir derken o kastediliyor. İlk şehirde ilk yerleşilen yere Altstadt denir. Er joggt jeden Morgen durch den Park. Yani her gün parkın içinden koşuyor. Schau mal durch das Fernrohr, da sieht man alles ganz deutlich. Dürbünden bak bakalım, oradan her şey daha net gözüküyor şeklinde. Gegen var, e karşı, e doğru. Der Vogel fliegt gegen die Scheibe.
Yani kuş e, ekmek parçasına ya da et parçasına doğru uçuyor. Sie schwimmt gegen den Strom, o akıntıya karşı yüzüyor. Idiomatisch yani deyim olarak e, kullanılan bir ifade şu demekmiş. Sie tut nicht das, was alles tun. Yani herkesin yaptığını yapmayan. Değil mi? E, bizde de der ya akıntıya karşı yüzüyor ya da akıntıya karşı kürek çekiyor gibi ifadeler kullanılır Türkçe'de de. Almanca'da da karşılığı var bunun. Evet. Über var. In üstüne, in üzerine. Gehen Sie nur bei Grün über die Ampel. Lütfen yeşil ışıkta e, geçiniz. Yani ışıklardan yeşil ışıkta geçiniz. Gehen Sie nur bei Grün über die Straße. E, lütfen e, caddeyi yeşil ışıkta geçiniz. Er fährt über die Brücke auf die andere Seite. Yani diğer tarafa. Yani köprüden geçiyor derken über'i kullanıyoruz. Fährt der Zug nach Wien auch über Salzburg? Viyana treni Salzburg üzerinden mi gidiyor şeklinde bir soru sormuşuz. Evet, devam edelim. Evet, um var, in etrafına, herum var, in etrafında. Fahren wir durch die Stadt oder um die Stadt herum? Yani şehrin içinden mi gidelim yoksa etrafından mı gidelim? Abends sitzt die ganze Familie um den Tisch. Yani e, akşamları aile, e, bütün aile masanın etrafında oturuyor. Evet. Entlang boyunca demek, boyunca. Entlang steht meistens hinter dem Substantiv. Yani boyunca çoğunlukla e, isimden sonra gelir demiş. Bakalım. Er geht die Straße entlang. Yani cadde boyunca gidiyor. Er folgt der Straße. Caddeyi takip ediyor. Bis var. Bis e kadar. Ohne Artikel ich fahre bis Düsseldorf. Yani Düsseldorf'a kadar gidiyorum. Endpunkt, son nokta. Mit Artikel, bir de artikelli olan var. Immer Kombination mit zweiter Präposition. Sürekli ikinci propozisyonla, edatla kombine gelir. Ich fahre bis zum Stadtplatz. E, şehir meydanına kadar gidiyorum. Der Weg geht bis ans Ufer. Yol e, Deniz kıyısına ya da sahile kadar gidiyor şeklinde söyleyebiliriz. Evet, ders anlatımımızdan sonra alıştırmalarımıza da bakalım. Woher, nereden sorusu önemliydi. Onunla ilgili alıştırmalarımız var. Ergänzen Sie aus oder von plus Artikel wo nötig. Gerekli olan yerde demiş, kullanın. Aus ve von'u yerleştireceğiz. Bakalım aus ve von nerelerde kullanılıyor? Onun örneklerini göreceğiz. Was? Sie sind auch aus der Schweiz? Ne? Siz de mi İsviçre'densiniz? Şeklinde birinci cümlemizi yapmışız. Komm endlich aus dem Haus. Ee, çık şu evden artık. Es ist so schönes Wetter. Bu kadar güzel hava var. Yani evden çık derken komm endlich aus dem Haus demişiz. Gehe doch bitte vom Ufer weg, das ist gefährlich. Yani kıyıdan kaçıl. Ee, bu tarafa gel deriz hatta Türkçe'de. Ee, das ist gefährlich, bu tehlikeli. Auf dem Weg vom Flughafen in die Stadt gibt es immer einen schrecklichen Stau. Ee, havaalanından şehre doğru olan yolda e, her zaman korkunç bir trafik var. Trafik Stau, yani araba kalabalıklığı değil mi? Yolun tıkanması, trafiğin tıkanması, Stau ona diyoruz. Warum kommst du denn schon wieder so spät zur Arbeit? Neden yine bu kadar işe geç geliyorsun? Şeklinde bir soru sormuş. Arbeit'ı zur'la kullanmış. Buna dikkat et. Zur Arbeit, zur Universität. Kommt ihr gerade aus dem Urlaub? Tatilden mi geliyorsunuz? Ihr seht so erholt aus. Dinlenmiş gözüküyorsunuz. Wie komme ich zur Uni? Üniversiteye nasıl gidebilirim? Bir soru kalıbı değil mi? Entschuldigung, affedersiniz. Wie komme ich zur Uni? Üniversiteye nasıl gidebilirim? Zur'u kullanmış üniversite için. Dikkat edin. Das ist etwas kompliziert. Bu biraz karışık. Gehen Sie immer die Straße entlang. Sürekli e, caddeyi takip edin. Bis zum Park, parka kadar. Gehen Sie durch den Park. Parkın içinden geçin. Dann kommen Sie an eine Baustelle. Daha sonra bir inşaata geleceksiniz. Sie müssen um die Baustelle herumgehen. Yani inşaatın etrafından gitmeniz gerekecek. Nereye kadar? Bis an die Schnellstraße.
Schnellstraße'ye kadar. Überqueren Sie diese Straße, e, bu caddeyi geçiniz, yani karşıya geçmek überqueren, und biegen Sie dann nach links ab, daha sonra sola dönünüz. Dann ist es nicht mehr weit, daha sonra uzak değil. Der Haupteingang der Uni ist gegenüber dem Hochhaus. Yani ana giriş kapısı, üniversitenin ana giriş kapısı e, yüksek binanın karşısında. Vielen Dank, çok teşekkür ederim. Das ist sehr freundlich. E, çok yardımcı oldunuz. Dostça bir tavır bu. Wissen Sie, biliyor musunuz? Ich bin aus den U S A. Ben Amerika'danım, Amerikalıyım. Çoğul datif kullanılmış burada. Da sind die Universitäten meistens auf einem extra Campus. Da findet man alles. Orada üniversiteler çoğunlukla özel bir kampüs içinde. Da findet man alles. Orada her şey bulunuyor. Evet, bir yol tarifi daha var. Yol tariflerini de görmüş olduk. Wegbeschreibung von Passau nach München. Passau'dan Münih'e yol tarifi. Giderseniz işinize yarar. Ergänzen Sie durch, über, entlang, bis zu. Burada dört tane prepozisyon kullanacağız. <clears throat> Ihr könnt über Mühldorf fahren, aber da kommt man durch viele kleine Orte. Ee, siz Mühldorf üzerinden gidebilirsiniz. Burada üzerinden anlamını über'den veriyoruz. Aber da kommt man durch viele kleine Orte. Ama orada birçok küçük yerleşim yerine içine giriliyor. Ee, yani içinden geçiliyor bu küçük yerlerin. Das kann lange dauern. Bu da uzun sürebilir. Besser fahrt ihr über Straubing und Landshut. Ee, da ist alles Autobahn. Ee, İyisi mi Straubing ve Landshut üzerinden gidin. Çünkü orada hep otoban var. Die Autobahn geht nach München, Schwabing. Otoban Münih, Schwabing'e doğru gidiyormuş. Nach'ı kullandık burada. Dann fahrt ihr Richtung Deutsches Museum, immer der Isar entlang. Yani daha sonra Alman Müzesi istikametine gidiyormuşsunuz. Immer der Isar entlang. Bu da Münih'te bir e, nehir. Münih'in içinden geçen bir nehirdir bu. E, Irmak boyunca gidiyormuşsunuz. Fahrt auf keinen Fall ins Zentrum. Hiçbir şekilde şehrin içine girmeyin. Das ist mit dem Auto sehr problematisch. Arabayla bu ciddi bir problem. Beim Deutschen Museum ist eine Brücke. E, Alman Müzesi'nin orada bir e, köprü var. Über diese Isarbrücke müsst ihr fahren. E, bu Isar Köprüsü'nden e, geçmeniz lazım. E, dann ist es nicht mehr weit zu uns. Ondan sonra bize uzak değil. Yani bayağı yakın. Wir wohnen in der Milchstraße. Milch Caddesi'nde oturuyoruz. Gleich hinter dem Kulturzentrum Gasteig. Yani hemen Gasteig Kültür Merkezi'nin arkasında oturuyoruz. Gute Fahrt, iyi yolculuklar demiş. Evet. Bugünkü dersimiz de bu kadardı. Dersimizi Klipp und Klar Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch kitabından e, altmış dört ve altmış beşinci sayfalarından yaptık. Bu kitabı Christian Fandrich, Ulrike Talowitz yazmış. Edition Deutsch Klett International Verlag yayınlamış. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çalışmalarımıza güç katarsınız. Bizleri sevindirirsiniz. Bir başka çalışmada buluşmak üzere. E, sağlıcakla kalın, esen kalın. Tschüss, bleib gesund.